Bornova sadece bir ilçe değil, binlerce yıllık hatıraların, seslerin, izlerin üst üste biriktiği yaşayan bir bellek. Her taşında bir hikaye, her sokağında bir dönemin ruhu var. Bornova Miras Projesi işte bu belleği koruma, anlama, gelecek kuşaklara aktarma sorumluluğuyla doğdu. Bu proje yalnızca yapıların, alanların ya da eserlerin korunması değildir. Bu proje insanın geçmişle kurduğu bağı onarma, kent kimliğini yeniden görünür kılma çabasıdır.
Bir yerleşim yeri 8500 yıldır insanları içinde barındırıyorsa, ağırlıyorsa bunlar tesadüf olamaz. Ben bu 8500 yılın 20. yüzyılına bakmaya çalışmıştım. Yüzyılın başında, yani 20. yüzyılın başında 10 bin nüfuslu bir yerleşim iken 20. yüzyılın sonunda 500 binleri aşan nüfusuyla bir metropole dönüşen Bornova'nın bu dinamiklerini anlamaya çalıştım. Türkiye'de çok farklı örnekleri vardı. Kimi yerde işte Kırıkkale'de bir fabrika, Zonguldak veya Batman'da bir maden. Bornova'nın bu kadar büyümesinin bir yüzyılda sebebi doğurganlıkla elbette açıklanamazdı. Peki ne olabilir? Bir yerde coğrafya, bir yerde iş imkanları. Bornova'ya baktığınızda hepsini birlikte görürsünüz. Bu projeyle de bugünün bilgileri gelecek kuşaklara aktarılacak. Emeği geçen herkese minnetlerimi, teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Bugün bizim için uzunca bir süredir fikri temellerini attığımız, altyapısını oluşturduğumuz bir çalışmanın somut adımlarının artık yavaş yavaş Bornova'da da hissedilmeye başladığı bir gün. Her şeyden önce belediye başkanı olmadan evvel müzelerin önemini ve değerini Bornova'ya anlatmak, Bornovalılarla bunu paylaşmak çok istemiştik. Bu proje neden önemliyi sadece Bornova tarihi açısından değil, Bornova Belediyesi tarihi açısından da kısaca anlatmak istiyorum.
Herhalde Kamil Okyay Sındır dönemiydi. Biz o zaman şu anda Belkahve Yönetim Kurulu, Belkahve şirketimizin genel müdürü olan sevgili Ethem'le aynı evde kalıyorduk. Bornova Sözlü Tarih araştırmaları başlamıştı. O zaman Kültür Müdürlüğü'nde personel olan eşim Beste ve ev arkadaşım Ethem, Bornova'da, Pınarbaşı'nda, Işıkkent'te, Bornova Merkez'de, Atatürk Mahallesi'nde, Çamdibi'nde, Altındağ'da ne kadar 80 üzerinde yaşı olan amca ve teyze varsa onlara ulaşıp onlardan bir sözlü tarih çalışması yapmaya başlamışlardı. Sevgili Hasan Arıcan'ın fotoğraflarından faydalanmaya çalışıyorduk. Bizim Bornova Baba dediğimiz, bugün de bizimle çalışan sevgili Altan abinin arşivlerinden faydalanmaya çalışıyorduk. Resmen samanlıkta iğne arar bir pozisyondaydık. Neticesinde bu arşiv kayıtlarının, bu tarih ve hafıza olaylarının bir kent için ne kadar önemli olduğunu ve bunların ne kadar zorlu süreçler olduğunu orada yaşayarak öğrendik. Bu görev sürecimiz başladığında hem müze müdürlüğünü hem de Bornova tarihini ve mirasını gelecek kuşaklara doğru belgelerle, doğru kayıtlarla aktarabilmenin önemini de kavrayarak böyle bir sürece girdik. Her şeyden önce kopya çektiğimiz bir yer vardı. O da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Tarih, İstanbul Miras temalı çalışması bize çok şey kattı. Oradan bir rol model aldık ve Bornova Miras kavramını hayata geçirmeye çalıştık. Gerçekten her adımını logosundan, o logonun tasarlanmasından, sürecin doğru işlemesine, doğru kanalların bulunmasına, doğru kişilere ulaşılmasına kadar çok detaylı bir çalışma yaptık. Bir kenti kent yapan özellikler var. İşte bugün kentsel dönüşüm olmadan kentlerin olamayacağını söylüyoruz ama kuru, dümdüz, hiçbir altyapı problemi olmayan kentlerde insanların yaşayabileceğini düşünmüyorum. Her kentin kendine ait bir tarihi olmalı, her kentin bir hafızası olmalı. O hafızayı insanlar birlikte oluşturmalı. Bir tarihin, bir yolun, bir kaldırımın, bir taşın bir anlamı olmalı. Bu yönüyle biz burada yetişecek kuşaklara sadece derdimiz tarih öğretmek değil, nasıl bir kentte yaşadığını, o kentin kültürünün ne olduğunu, o kentte Osmanlı döneminde neler yaşandığını, milli mücadelede neler yapıldığını, o kentin içerisinde insanların spora, diğer kültürel faaliyetlere nasıl ilgi duyduğunu, bunları ortak bir hafıza olarak sunmak ve kentin devamını sağlamak istiyoruz. İnsanlar eğer o kenti severse sokaklarına çöp atmıyorlar, yere tükürmüyorlar, mimarisini bozmuyorlar. Bunu yapabilmenin yolu da o kentin sevilecek yönlerini ortaya çıkarmak, her atılan adımın değerini vatandaşa ve topluma hissettirebilmek.
Ben birçok yaptığımız önemli iş olduğunu düşünüyorum. Ama bunların içerisinde en önemlilerinden bir tanesi de Bornova'da hep birlikte ortak bir hafızayı inşa etmekten geçiyor. O yönüyle katıldığınız için, bugün burada olduğunuz için, Bornova'nın gelecekte hafızaya sahip olunması adına, kent hafızasını kurabilmesi adına çok önemli ve çok büyük bir adımı birlikte attığımız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Bornova'mız var, iyi ki bu hafızayı sizlerle beraber geleceğe taşıyoruz.
Öncülüğünde biz Bornova'daki bütün kültürel yapıları tek bir platform üzerinde toplamaya çalıştık. Bu bir başlangıç, daha yeni başlıyoruz. 30 akademisyenle görüştük, 25 lokasyonun özel çizimlerini yaptırdık. Ayrı bir logo tasarımı yaptık bu konuyla ilgili. Pul tasarımları yaptık ayrıca her lokasyonla ilgili. Haberler bizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Hatta evet.
Üç büyük figür, üç büyük başkomutanı. Önder Başkanım. İttihat Terakki'nin bayrağı. Bu da İstanbul'da Şişli'de Abide Hürriyet anıtı kapalı. Etrafını kapatmışlar. Tabii orası önceden mecburiyetlikti tabii.
Ama eski gibi olmuş, çok hoş. Bayağı güzel yani. Ne kadar detaylı düşünmüşsün.
Şurası şöyle yukarıdan bakılınca.
Burada başka üç tane var işte. Üç heykel.
Var.